Makaronlar her renkten, her aromadan rengarenk dünyalarıyla Fransa'dan gelip hayatımıza girdiler. Bizler de bugün sizin için Türk kahveli bir makaron tarifi seçtik. Makaron yapımına toz badem ve pakmaya pudra şekerinin karışımını hazırlayarak başlıyoruz. Makaron yaparken dikkat etmemiz gereken hem bademin hem de pudra şekerin oldukça ince olması ihtiyacıdır. Bu sebeple ben ince granüllü olmasına rağmen hem pakmaya pudra şekerini hem de toz bademi tekrar rondoda çekeceğim. Bu tarifte 2 su bardağı toz badem, 1 çay bardağı pudra şekeri kullanıyorum. Çektiğimiz toz badem ve pudra şekeri karışımını karıştırma kabına alıyorum. Rondoda çekerek incelttiğim toz badem ve pudra şekeri karışımını bir kenara aldım. Şimdi merengi yapacağım. Merenk için 3 adet yumurta beyazım, 2,5 çay bardağı 150 gram kadar pudra şekerim var. Merengi çırparken doğru performans alabilmek için karıştırma uçlarına, spatulaya ve karıştırma kabına asla yumurtanın sarısı değmemeli ve hiçbir malzeme ve ekipman ıslak olmamalı. Önce yavaş ve sonra hızlı devirde çırpmaya başlıyorum. Yumurta yavaş yavaş kabarmaya devam ettiğinde pudra şekerini azar azar ilave edeceğim ve 7-8 dakika çırpacağım. Merenk istediğimiz kıvama geldi. Bunu anlamanın en kolay yollarından biri de kaseyi ters çevirerek akmadığından emin olmaktır. Şimdi hazırladığımız merengi daha önce rondoda çektiğimiz toz karışıma karıştırıyoruz. Merengi söndürmeden toz karışımı, çırpılmış yumurta karışımını yediriyoruz. Bunu yaparken spatula ile yine çevresinden ve alttan yukarıya yavaş hareketlerle toz badem ve pudra şekeri karışımını yediriyorum. Henüz Türk kahvesini eklemedim. Şu an bile karışımın kokusu inanılmaz. Eğer sade makaron yapmak isterseniz bu karışımı direkt kullanabilirsiniz. Bir süre karıştırdıktan sonra 3 tatlı kaşığı Türk kahvesini 1 tatlı kaşığı suyla karıştırarak karışıma ilave ediyorum. Ve Türk kahvesini de karışıma yediriyorum.
Eğer pürüzsüz bir karışım istiyorsak tüm kuru malzemeyi elemek ve rondodan geçirmek çok işimize yarayacak. Makaron karışımımız sıkma uçlarıyla tepsilere sıkılarak fırına girmeye hazır. Ve nihayet hazırladığımız makaron karışımını tepsiye uygulamaya hazırız. Tepsiye sıkma torbası ve sıkma uçlarıyla uyguluyoruz. Tavsiye edeceğim sıkma ucu orta boy ve yuvarlak olan. Sıkma torbasını kendimize çok yakın tutuyoruz. Dik bir şekilde ve tepsiye sabit bastırarak çekiyoruz. En dipten bastırıyoruz ve çekiyoruz. Bastırıyoruz ve çekiyoruz. Bastırıyoruz ve çekiyoruz. Tepsimize 4 sıra halinde uyguladığım makaronlarımız artık pişmeye hazır. Birkaç sefer vurarak şekillerini düzeltebilirsiniz. Eğer içinize sinmezse elinizi çok hafif suyla ıslatarak küçük dokunuşlarla rötuşlar yapabilirsiniz. Fırına girmeden önce son olarak üzerlerine Türk kahvesi eliyorum. Bu tarifte kullanacağınız Türk kahvesi ölçüsünü hem dolgu kremasında hem de sonrasında kendi beğeninize göre ayarlayabilirsiniz. Makaronlarımız önceden 120 derece ısıttığımız fırınımıza girmeye hazır. 20 dakika sonra onları fırından alacağım. Makaronlarımızı fırına verdik. 120 derece önceden ısıttığımız fırında 20 dakika pişecekler. Onların pişmesini beklerken gelin dolgu kremasını hazırlayalım. Makaronlarda dolgu kreması olarak ganaj krema veya cupcake'te kullandığımız tereyağlı cupcake kreması veya marmelat kullanabilirsiniz. Biz de zaman içinde sizle çeşit çeşit farklı dolgu kremaları tarifleri paylaşacağız. Bugün Türk kahvesi tarifine çok yakışacağını düşündüğüm beyaz çikolatalı ganaj hazırlıyor olacağız. Beyaz çikolatalı ganaj için önümde 100 gram süt kreması, 100 gram dilimlenmiş beyaz çikolata ve 3 tatlı kaşığı Türk kahvesi var. Öncelikle sos tavama süt kremasını atıyorum ve köpürür köpürmez tavadan alıyorum. İçine beyaz çikolatamı ilave ediyorum. Kaynamış süt kremasının içerisine güzelce eritiyorum. Ve en son Türk kahvemi ekliyorum. Bir süre karıştırdıktan sonra kremayı soğumaya bırakacağım. Makaronların fırından çıkıp soğuduğunda sıkma torbası ile dolgu kremasını makaronlara sıkacağız beraber. Makaronlarımız fırından çıktı ve soğudu. Aynı şekilde kremamız da hazır. Artık makarona makaron yapan görüntüsünü vermenin zamanı geldi.
İkinci ve dördüncü sırayı ters çeviriyorum. Ve Türk kahveli beyaz çikolatalı ganajı içlerine uyguluyorum. Uygularken içten dışa veya dıştan içe yuvarlaklar çiziyoruz. Çok fazla dışarı taşırmıyoruz. İnce yuvarlak bir uç kullanıyoruz. Kremalarını uyguladığımız makaronlarımızı kapatıyoruz. Sizlerle beraber bu önümde gördüğünüz lezzetli ve güzel Türk kahveli makaronları hazırladık. Makaronlarımızı hazırlarken merenk nasıl hazırlanır, toz badem ve pudra şekeri nasıl inceltilir, tepsiye nasıl uygulanırlar ve ganaj kreması nasıl hazırlanır beraber öğrendik, uyguladık. Lütfen sizler de bu keyifli Türk kahveli makaron tarifini evlerinizde deneyin ve sonuçlarını bizlerle paylaşın. Bize Facebook Mutfağın Yıldızı Hayran sayfamızdan ulaşabilir, fotoğraflarınızı gönderebilir. Aynı zamanda detaylı malzeme listesi ve gramajların bilgisini de alabilirsiniz.
Oo, lezzete pak.